Yayla Varemerk Tavz aşireti, Botyan Mıstan gibi Hançuk bölgesinde bulunan bir aşirettir. Köy tek bir soydan türemiştir. Karaçam Mazrası hariç. Kimi rivayetlere göre köyün soyu Botyan Mıstan ile birleştirilmekte ama başka bir rivayete göre Botyanların besleyip büyüttüğü bir çocuktan türemiştir. Köyün ilk ağası Genç Ağa'dır. Soyadları Gençoğlu. Daha sonraları Peçer mirleri bölgedeki ağaları denetim ve taksim etmeye geldiklerinde Genç Ağa'nın evine misafir olurlar. Mirlere arpadan yapılan ve ismine pihevin denilen yemek ikram edilir. Mirler bu ikramdan hiç memnun olmazlar ve kalkıp başka bir eve misafir olurlar. Bu ev ise Ömer Sadık ailesinin evidir. Mirler bu eve bilinçli misafir olurlar. Çünkü bu evde Yahkik'teki Birnek kariyesinden bir seyyide gelin olduğunu duymuşlar. Mevsim kıştır ve mirler ev halkından kendilerine bahar yemeği olan yabani otlardan yapılan taze tar yemeği yapılmasını ister. Aslında mirler de bunun pek mümkün olmadığını bilirler. Ama bu gelinin ferasetini, kerametini ölçmek için bu yola başvururlar. Bu seyyide kız karın altındaki filizlenmiş buğdayı alıp yemeği yapar. Mirler hayret içinde kalırlar. Çünkü yemek tas tamam tar olmuştur. Mirler çok memnun kalırlar. Bu olaydan sonra Peçer mirleri ağalığı Genç ailesinden alıp Ömer Sadık ailesine verirler. Çünkü bir erkeğin yanında akıllı bir kadın varsa o erkek muhakkak başarılı olur. Ağalık halen Ömer Sadık ailesindedir. Halk arasında halen ağalığın bir arpa yemeği yüzünden kaybedildiği söylenir. Eskiden dini yapısı zayıf kalmış köy son dönemlerde medrese çıkışlı mollalar yetiştirmiştir. Yayla Osmanlı son dönemlerinde postane, sağlık ocağı ve askeriyenin de bulunduğu bir merkez görevinde yürütülmüş.